Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Mübarek Mahmud Efendi Hazretlerimizin kıymetli evladı Ahmet hocamız aslında bu istikbal konuşmasını yapacaktı ama kendisi bizi uygun gördüğü için biz zarure bu açıklamayı ben yapıyorum kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri Efendi Hazretleri'nin böyle yüzünün güldüğü, gönlünün ferahladığı, vücudunun da sevinçten heyecanla titrediği güzel işlere hepimizi Allah muvaffak eylesin, başarı versin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın alnımızdan öpeceği güzel işlerde Allah bizi istihdam etsin. Ahir zamanın fitne girdabına Allah bizi düşürmesin. Düşenleri de kurtarmak nasip etsin. Allah her birerimizin hayır üzere, hak üzere yar ve yardımcısı olsun. Son bir kere daha tekrar diyorum. Efendi Hazretlerimizin memleketimizin değişik noktalarına hizmetten genç hocalarını ve kıdemli biz yokken, daha biz bu işin adını bilmezken efendinin sağa baktığında sağ tarafında mutlu oldu, sola baktığında solunda mutlu oldu. Yaşlı, olgun, yüreği ve sakalı ak hocalarımızla birlikte yaptığı o büyük içtimada bundan sonra sağlık sorunlarından ötürü işte heyetimiz, istişaretimiz budur. Bunlarla beraber çalışın, onların kararı benim kararımdır dediği o kıymetli heyetle birlikte Allah-u Teala nice güzel işler başarmayı nasip eylesin. Allah onları da bizi de birbirimize yar etsin, faydalı kılsın inşallah. Tam hakka isabet eden topluluk eylesin. Allah hepinizden âlâ seviyede razı olsun. Gelişiniz, toplantınız, dağılışınız ahiret dosyanıza inşallah karşınıza yüzü artacak şekilde çıksın inşallah. Meselenin muhtevasıyla alakalı kıymetli avukatımız gerekli açıklama yapacak.
İsmail Ağa ve Mahmud Hoca Efendi'nin adını kullanarak kamuoyunu yanıltanlara karşı beyanlarımızdır. Hamd ve sena ile. Sayın basın mensupları, davetimize icabetinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İsmailağa Camii ve cemaatinin tarihinde ilk kez bir basın toplantısı ile karşınızdayız. Medya üzerinden kamuoyuna mesaj vermek geleneğimizde olmamasına rağmen son günlerde İsmail Ağa'nın ve Mahmud Usta Osmanoğlu Hoca Efendi'nin adının belli hadiseler ve tartışmaların içinde zikredilmesi gerek kamuoyunda gerekse camiamızın mensupları arasında tedirginliklere ve kafa karışıklıklarına yol açtığından bu basın açıklamasını yapma zarureti hasıl olmuştur. Böyle bir vesileyle karşınızda olmak bizim için üzüntü verici olduğu kadar kamuoyunun ve camiamızın aydınlatılması, meselelerin vuzuha kavuşturularak hakikatin ve doğrunun ortaya çıkarılmasının da hayra vesile olacağı inancındayız.
Öncelikle insanlığın eşitlendiği, İslam'ın birlik, barış ve huzur mesajının bütün dünyaya ve insanlığa en yüksek tablosunu sunan hac, umre ve harem-i şerif hakikatini idrak edemeyen nadanların Mekke'de sebep oldukları utanç verici hadiselerin İsmail Ağa'nın asli ve merkezi yapısı, hüviyeti ve temsil değerleriyle hiçbir ilgisinin bulunmadığının bilinmesi gerekmektedir. Mekke'de yaşanan ve bütün Müslümanları derinden üzen ve utandıran o vahim hadiseler dolayısıyla halen devam ettirdikleri fitneci ve ifsat edici faaliyetleri, iddia ve ithamlarıyla kime ve neye hizmet ettikleri meçhul bu nadanların bütün ikazlara ve hukuki müdahalelere rağmen ısrarla kullanmaya devam ettikleri İsmail Ağa'nın adıyla olduğu kadar ruhu ve manasıyla da hiçbir münasebetleri yoktur. Şurası bilinmelidir ki İsmail Ağa bu kötü niyetli, fitneci, istismarcı faaliyetlerin ve faillerin tarafı değil, hedefidir. Dün darbeci kaos planlarıyla yapılmak istenenler, bugün başka araçlarla yeni fitne ve fesat faaliyetleriyle adi ithamlar, iftiralar ve şahsileştirilmiş medyatik taarruzlarla sürdürülmek istenmektedir. Bütün bu çirkin tartışmaların, video savaşlarının içinde İsmail Ağa'nın ve Mahmud Efendi Hazretlerinin adlarının zikredilmiş olmasından daha büyük gaflet ve hainlik olamaz. Akıllı düşmanın akılsız, cahil ve nadan dosttan daha hayırlı olduğunu söyleyen İmam-ı Gazali'ye rahmet olsun. Kendi çirkin hedeflerine ulaşmak için yüzyıllardır İsmail Ağa ve çevresinde teşekkül eden ruh ve manayı, ilim ve irfan geleneğini, tekke ve medrese birikimini, özellikle de Ali Haydar Efendi ve Mahmud Efendi Hazretlerimizin son dönemde temsil ettikleri şer'i hassasiyet ve nakşilikle aynileşmiş İsmail Ağa'nın sembol değerini imha etme çabasından çekinmeyen ve bunun ne anlama geldiğini idrak dahi edemeyen ihanet şebekelerinin fitne ve fesat faaliyetlerini pervasızca sürdürmelerinin başka ne anlamı olabilir? Yakın tarihte Osmanlı'yı tasfiyeye memur sömürgeci zihniyetin saldırganlıkları ve düşmanlıklarına karşı varoluş mücadelesi ve direnişin de odağı haline gelmiş İsmail Ağa'nın zati ve tarihi kıymetini itibarsızlaştırmaya çabalayanlar, o varoluş mücadelesi ve direnişin kahramanları, çoğu o civarda medfun ulema-i kiram ve mürşid-i kamillerin ruhları ve hatıralarına da en büyük hürmetsizliği ve hainliği yapmış oluyorlar. Tasavvuf edeptir. Edepse hadde riayettir. Bu edep ve idrakten mahrum bir istismar çeteleri maalesef hedeflerine ulaşmak için hiçbir had ve ölçü tanımıyorlar. İlim, irfan, şahsiyet ve dava sadakatleriyle maruf, başta Mahmud Efendi Hazretleri olmak üzere cemaatin ve kendilerini tanıyan Müslümanların itimatlarına, dostluklarına ve sevgilerine mazhariyet kazanmış İsmail Ağa cemaatinin saygın ve adanmış insanlarına hakaret ve iftiralar atmaktan Allah katında korkmuyor ve çekinmiyorlar.
Mahmud Efendi Hazretlerinin en yakınlarına, aile çevresine, onun için her fedakarlığa amade, kendilerini hayatları boyunca yalnızca Allah rızasına talip olarak onun hizmetine adamış dava arkadaşlarına hayasızca saldıranlar gerçekten efendiye ve davasına hizmet mi yoksa düşmanlık mı yapıyorlar? İsmailağa Cemaati adına yurt içi ve yurt dışı bütün faaliyetleri yürüten İsmailağa Camii İlim ve Hizmet Vakfı, Mahmud Efendi'nin oğlu Ahmet hocamızın da yönetiminde yer aldığı ve doğrudan Efendi Hazretlerinin tayin ettiği heyetin kontrolünde faaliyetini sürdüren ve bütün cemaati kuşatan yegane vakıftır. İsmailağa Dayanışma ve Yardım Derneği, Fatih Medreseleri ve benzeri isimler üzerinden tezvirat yapanlar hizmet maksadıyla değil, fitne, fesat ve rant niyetiyle kurdukları onlarca dernek ve marifetlerini ifsat faaliyetlerinin aracı haline getirenler, medya üzerinden bu fitne ve fesat faaliyetlerini yürütmektedirler. İsmail Ağa'yı, İsmailağa cemaatini, İsmailağa vakıf ve yöneticilerini, bütün varlıklarını İsmailağa hizmetlerine adamış hoca efendileri, iş dünyasında yer alan fedakar insanları itham etmekte bir sakınca görmeyenlerin kime ve neye hizmet ettiklerini bir kere daha düşünmeye davet bizim vazifemizdir. Efendi Hazretlerimizin itibar ettiklerini itibarsızlaştırmak, onun tard ettikleri ve itibarsız saydıklarına itibar kazandırmak gayretini iyi niyetli bir gayret saymak mümkün değildir. Maalesef bütün cehaletleri, hikmetsiz, ruhsuz dilleri ve ithamlarıyla manevi bir terbiye ve ihtiram hissiyatına sahip olmadıkları apaçık görülen bu güruhun istismar etmeyecekleri hiçbir şeyin olmadığı açıktır. Bu gerçeğin en vahim tablosu kendilerine emanet edilen, henüz rüştüne ermemiş çocukları fitne ve fesat faaliyetlerinin aracı olarak kullandıkları FM TV ekranlarının önüne çıkararak apaçık, ahlaki, manevi ve hukuki suç işlemekten kaçınmadıkları ortadadır. Sonuç olarak bütün bunlar hiç şüphesiz Mahmud Efendi Hazretlerinin hizmetinde bir faaliyet değil, onun hayatı boyunca yürüttüğü hizmet ve birikimlerinin olağanüstü gayret, mücadele ve çilelerle büyüttüğü cemaatinin tek kelimeyle İsmail Ağa'nın tasfiyesini amaçlamaktadır. İsmail Ağa'yı tasfiye kumpası da Allah'ın izniyle cemaatin ferasetiyle sonuç vermeyecek, hizmet kervanı Allah'ın, Resulünün ve gayesi sırat-ı müstakimden ibaret olan büyüklerin yoluna devam edecektir. Allah'a emanet olunuz.